Bense size şimdi Atatürk diyeceğim. Bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ben aslında buna dair daha çok kutlama, buna dair daha çok anlamlı bir arada bir aradalıklar e, ve buna dair daha çok olay görmek istiyorum. Daha çok Atatürk görmek istiyorum. Cumhuriyete dair daha çok vurgu görmek istiyorum. Özel kurumlar, kuruluşlar, devletimiz, meclisimiz bunu daha çok vurgulasın, daha çok ön planda tutsun isterdim. Bir cumhuriyet düşünün ki yüz yaşına girmiş ve bundan bahseden çok az insan var. Şimdi ben sizi Antalya'ya doğru götüreceğim. Bir turizmci e, Alp Bey, kendisi ailesiyle birlikte Fransa tatiline gidiyor ve orada bir bakıyor ki Historia dergisinin e, özel tarih dergisi Atatürk özelinde Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı olması dolayısıyla çıkardığı bir eke rastlıyor. Atatürk'ün posterlerini görüyor. Sonrasında memleketine döndüğünde diyor ki e biz de bu anlamda dernekleşmiş turizmcileriz. Böyle kararlar alalım. E, Atatürk'ün Antalya'da özellikle turistin uğrak yeri bir noktada başarılarını, varlığını, kimliğini, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, yüzüncü yaşında olduğumuzu İngilizce, Fransızca, Almanca yazalım posterlere, asalım Antalya'nın her tarafına, en azından derneğimize bağlı turizm kuruluşları assınlar ve dünya bizim aslında bu konuyu sahiplendiğimizi görsün demiş ve bakın nasıl çalışmış.
Paris'te gezerken dergilerin reklamlarını gördük. Bir baktık Mustafa Kemal Atatürk'ün bir posteri var. Altında da Fransızca yazılar var. Kızıma sordum. O da dedi ki işte yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk modern ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu yazıyor. yüzüncü yıla vurgu yapan bir dergi kapağıymış.
Binlerce turisti ağırlayan tatil beldesini ziyaret eden herkes Cumhuriyet'in yüzüncü yıl coşkusunu yaşasın diye Fransa'da gördüğü dergi kapağındaki Mustafa Kemal Atatürk posterini beş dilde hazırlattı. Antalya kale içinde sokakları, caddeleri Atatürk posterleriyle donattı.
Otellerimizde kalan birçok ulustan, milletten kişilerle bu e, gururu, yüzüncü yıl gururunu paylaşalım istedik.
Fransa'da yayın yapan bir derginin Eylül ayı sayısı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümüne özel. Fon olarak Türk bayrağının kullanıldığı Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı ve yüz yıl önce Atatürk modern ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu yazılı kapakla yayımlandı. Paris sokaklarında billboardlara asılan Atatürk posterini gören Antalya Turistik Otelciler ve Pansiyoncular Derneği Başkanı Alp Özel Antalya'ya dönünce bu posteri Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca ve Rusça hazırlattı. Dernek üyelerine ve esnafa dağıttı ve kale içi sokakları Atatürk posterleriyle donatıldı.
İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kale içinde başlayan böyle bir şeyle duyurmak, bütün dünyaya bu gururumuzu paylaşmak istiyoruz. Biraz gururlanmak istiyoruz bununla.
Çok gururluyuz ve özellikle de böyle girişimler varsa daha da gururlanıyoruz. İçimiz ısınıyor açıkçası. Buna ihtiyacımız olan günlerdeyiz sevgili izleyenler. Buradan Antalya'ya da kocaman bir selam göndermiş olalım.